Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde güzel bir beyti kebabı yapacağız. Onun için malzemelerimiz 2 adet yufkamız var, 400 gram kıyma, bir orta boy rendelenmiş soğan, 1-3 diş sarımsak, onu da rendeliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar salçamız var. Kimyon, tuz, pul biber. Şimdi hemen yapımına geçiyorum arkadaşlar. Bir kaba kıymamızı aktardık. Baharatlarımızı koyuyoruz. Siz dilerseniz istediğiniz baharat da varsa koyabilirsiniz. Kekik koyabilirsiniz. Güzel yakışıyor. Salçamızı ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Hoş geldin Mirza.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Ne haber?
Ne haber? Ben sana soruyorum. Güzelce bunu yoğuruyoruz arkadaşlar. Soğanımızı da ekledik. Köfte şeklinde.
Şu anda suratım görünmüyor ama görünmeye çalışıyorum.
Güzelce köfte halinde yoğuralım. Evet arkadaşlar, bir tane yufkamızı aldık. Şöyle serdik. Yağlı su var burada. Şöyle karıştırarak yufkamızın her yerini ıslatalım. Bunu karıştıralım ki sadece yağ tarafı gelmesin. Köşelerinden de katlayalım ki daha rahat sarabilelim. Köftemizden alıyoruz.
Şöyle saracağız arkadaşlar. Diğer yufkamızı da aynı şekilde yapacağız. Hepsini şu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunları şöyle şöyle kesiyoruz. Kestiğimiz beyti kebaplarımızı borcamımıza diziyoruz arkadaşlar bu şekilde. Borcamımıza dizdikten sonra şöyle üzerlerine sıvı yağla, isterseniz margarin de yapabilirsiniz, tereyağı da sürebilirsiniz. Ben sıvı yağ kullanıyorum. 180 derecede fırına atıyoruz arkadaşlar. Önceden ısıttığımız 180 derece fırınımıza atıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırında pişerken o esnada ben sosunu hazırlayacağım. Sos için tavamızı ocağımıza koyduk. 2 yemek kaşığı sıvı yağımız var.
2 yemek kaşığı da tereyağımız var. Bunlar erisin güzelce. 1 yemek kaşığı salça, bir orta boy domates, bir de bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı koyalım, bir çay kaşığı koyalım. Güzelce domatesler pişene kadar 6-7 dakika kadar pişirelim arkadaşlar domatesimizi. Pişen sosumuzun altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladık beytilerimizi. Sosunu döküyoruz. İsterseniz siz üzerine yoğurt da döküp sonra sos dökebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Yanına yoğurt da koyup yiyebilirsiniz. Arzuya göre maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben şöyle maydanoz da ekleyeceğim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.